Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Ee, uzun zamandır da video, video çekmiyordum bu arada. Bir ay mı oldu bir bakalım. Ben bir ay diye hatırlıyorum ama bakalım bir ay mı değil mi? E, bu arada üç yüz bir abone olmuşuz arkadaşlar. E, herkese çok teşekkür ediyorum. Hemen şöyle bakalım. Evet, bir ay. Bir aydır video çekmiyorum. Yeni video çekeyim dedim. Şu anda yeni video çekiyorum. Baştan okuduğunuz üzere e, Voice Dream uygulamasını inceleyeceğiz bugünkü videomuzda. E, bu arada e, şöyle ana görüntülememize de bakalım. seksen sekiz bin yüz otuz dokuz görüntülememiz var arkadaşlar toplam. Ana görüntülememiz yani yüz bin olacak, çok iyi. Ee, şimdi bugün sizlere Voice Dream uygulamasını tanıtacağım arkadaşlar. Ee, aşağı aşağıya e, bir hakkındasını bırakırım Voice Dream'in. Oradan detaylıca bakarsınız. Ee, bir de Play Store linkini bırakacağım arkadaşlar. Play Store linkinden de satın al satın alabilirsiniz. Yani ücretli bir program, crackleri var ama ben crack kullanmıyorum. Normal böyle cracklenmiş A P K'ları var ama kullanmıyorum ben onları. Orijinal kullanıyorum şu an. Göstereyim. Bir dakika. Evet, okuyucu diye geliyor bu arada. Yani ana, ana ekranımıza okuyucu diye kısa yol geliyor. Hani Voice Dream Legere Reader diye gelmiyor. Şu an yirmi altı tane tüm öğelerim var. Şöyle sesi de açalım biraz.
Elli, altmış, kitap, tüm öğeler, yirmi altı, yirmi altı, aşağı bakan çift
Gördüğünüz gibi buraya tıklayınca
Tüm öğeler, yirmi altı, yirmi altı, yukarı bakan çift üçgen. Diğer seçenekler düğme, tüm öğeler, okuma sırası, tüm öğeler.
tüm öğeler. Burada bir tane menü açılıyor. Buradan e, tüm öğeleri, yani tüm eklediğiniz ses, P D F, P D F dosyalarını falan görebiliyorsunuz.
Okuma sırası.
Okuma sırası var. Buradan onları ayarlayabiliyorsunuz.
Okumamış.
Okumamış da okumadığınız P D F'ler gözüküyor burada.
Kategorilendirilmemiş.
E, P D F'leri de kategorilendirebiliyorsunuz.
Yeni klasör düğme.
Klasörün içine de alabiliyorsunuz. Klasör oluşturup.
Yeni klasör, tüm öğeler, yirmi altı, diğer seçenek, tüm öğeler, diğer seçenekler düğme. Ara düğme, boşluk.
Evet, bir dakika.
Ara düğme. Diğer seçenekler düğme. Sırala. Kitap düğme. Sırala. Diğer seçenekler düğme.
Diğer seçenekler var burada.
Sesleri yönet.
Sesleri yönet.
Sesler.
Evet, burada e, okuyucu sesleri var. Yani e, P D F'i okumak için sesler seçiyorsunuz burada.
Yukarı. Sesler. T, P, A, P, T, S, daha fazla bilgi. P, A, P, daha fazla bilgi. Türkçe, Google ses hizmetleri, daha fazla bilgi. T, C, S, daha fazla bilgi.
Bakın.
T, Hoca ses motoru, Copyright, S, M, Android, Türkiye, daha, T, Hoca S, T, S, daha fazla, T, Hoca ses ayarları.
Bakın, seçtim bunu.
Yukarı, ses ayarları. T, Hoca ses motoru, varsayılan olarak ayarları. S, L, konuşma yüz, varsayılan, konuşma hızı, konuşma hızı, M yirmi, on düğme. Varsayılan, yukarı düğme, ses ayarları. Hoca varsayılan olarak ayarları. S, Hoca ses motoru, Copyright, S, M, Android, Türkiye, Türkçe.
Gördüğünüz gibi ben bunu haline okutturabilirim buradan mesela böyle.
Sesler. Okuyucu. Tüm kitap görünümü. Sırala. Diğer seçenekler düğme.
Sonra içerik kaynakları var.
İçerik kaynakları. İçerik kaynakları. Yukarı, içerik, orta. Anahtar, çık. Anahtar, daha fazla bilgi düğme. Mustafa. Anahtar, daha fazla, yukarı düğme.
Bunları tam olarak bilmiyorum.
Okuyucu. Tüm kitap, sırala. Diğer seçenekler düğme. İçerik, ayarlar.
Ayarlara bakalım.
Ayarlar. Yukarı, ayarlar. Varsayılan tarayıcı. Seç seçili değil. Varsayılan tarayıcı.
Ee, varsayılan tarayıcıyı seçiyoruz buradan.
Seç seçili değil. Dahil seçili değil. Chrome seçili. Yukarı düğme. Chrome seçili.
Sadece bunlar varmış zaten.
Okuyucu. Tüm kitap, sırala. Diğer seçenek. Ses, içerik, ayarlar. Yardım. S A P U.
Yardım, S S S hakkında iletişim.
Hakkında. İletişim. Bir inceleme yazın. Sesleri yönet.
Bu kadar yani burası.
Okuyucu.
Şimdi gelin şu ses menülerine bakalım.
Tüm kitap, sırala. Diğer, ara düğme. Boşluk. Belge düğme. Belge ekle. Tüm kitap görünümü. Tüm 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 öğeler.
Bir dakika.
Okuma, tüm öğeler. Tüm sırala. Diğer, ara düğme. A, ses, sıra, Y, S, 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 voice, B, A, S, sıra, ses, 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 S, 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 A, beş, dört, ses, S, S, voice, dört, beş, sekiz, dört, ses, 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 kayıp, ses, voice, ses, ses, kayıp, metal.
Ha, şuraya bakalım.
Okuyucu.
Evet, bir tane P D F'in içine girdim.
Bölümler seçili. Yer işaretleri seçili değil seçildi.
Ee,
Uygulanan kısımlar seçili değildir. Yer, bölümler seçili geçersiz. Yer işaretleri seçili. Uygulanan, yer işaretleri seçili değil seçildi.
yer işaret, yer işaretleri var. Bunu oynatmaya başladığınızda yer işareti koyuyorsunuz. Oradan başlıyor.
Uygulanan kısımlar seçili. Ses düğme. Liste. Yukarı düğme. Ses kayıp, ses ayarları. Yer işareti. Önceki düğme. Yer, ses ayarları.
Evet, buradan P D F'in ses ayarlarını yapabiliyorsunuz.
Ses ayarları. Ses ayarları. Ses ayarları. Konuşma hızı. doksan yüzde. Konuşma hızı doksan yüzde. Konuşma hızını azalt düğme. Konuşma hızını arttır düğme. Konuşma doksan beş yüzde. Konuşma hızını azalt düğme.
Evet.
Konuşma hızı. Belge içeriği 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 açıklaması.
Gördüğünüz gibi.
İçeriği radyo düğmesi seçili. Birkaç tam metin radyo düğmesi ses çalınca. Kulaklar sürgü radyo düğmesi seçili. Sağlandığında radyo düğmesi seçili. Kenar boşluklarının altı sağlandığında oynatmaya, erişilebilirlik özelliklerini aç. Sağlandığında oynatmaya aç kapat seçim kutusu seçili değil. Erişilebilirlik özelliklerini açmaya zorla seçim kutusu seçili değil. Combo kutusu Türkçe. Türkçe, Türkçe, radyo düğmesi seçili değil. Doğru ses hizmetleri, Türkçe, T, S, U, A, radyo düğmesi, T, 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 S, radyo düğmesi seçili değil.
Bakın bunu seçebiliyorsunuz buradan da.
T, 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 M, C, Network, Google Metin konuşma motoru, radyo düğmesi seçili değil. Okuyucu.
Böyle.
Seçim birimi seçim düğme. Yer işareti, uygulama, seviye düğme, liste, yukarı düğme, ses son kayıt, ses ayarları, yer işareti, önceki düğme, oynat düğme, sonraki düğme, ekran süresi sıfır, rotation, ekran, son, oynat düğme,
Bunu oynatabiliyorsunuz.
son, oynat düğme, son, ekran, rotation speed, ekran süresi sıfır, document, seçim birimi seçim düğme, bölümler seçili geçersiz.
Böyle yani.
Okuyucu. Belge ekle, belge ekle düğme, voice yer yirmi, dört, beş, dokuz, geri düğme, tüm öğeler, yirmi, kitap görünümü, tüm öğeler, kitap, sırala, kitap, sırala, liste görünümü.
<coughs> Ee, bu kadar yani.
Kitap yazı görünümü. Bir on bir ana ekran. Son uygulamalar.
Ee, basit bir P D F okuma uygulaması.
Okuyucu. Okuyucu kapatıldı. Gelişmiş seçenekler. S C R bir bildirim. S C R Pro lisansı. Ses kesici. S C R Pro lisansı. S C R başlat düğme. S C R uygulama simgesi.
Ee, kullanabilirsiniz.
S C R sırala. Boşluk. Başlat düğme.
Ee, bugünkü videomuz da bu kadar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.